Et yönünden zaten Ağlı meşhuruz. Bu dönemlerde, mantar döneminde doğal gelişen kanlıca mantarımız var. Ondan da ekmek yapıyoruz, mantar ekmeği. Yani beğeniliyor, tutuluyor. Yani yeri geliyor sevgimizi katıyoruz. Bu yağışa bakıyor. Yağış çok olduğu zaman bolluk oluyor yani. Ama tutuluyor, seviliyor, lezzetli bir mantar. Bunu hafif tereyağı, soğan, biber, tuz. Başka hiçbir şey yok. O şekilde gayet doğal yani. Et ekmek gibi büyük yapıyoruz.
Resul Usta Show.
Yeme fırsatım da oldu. Gayet beğeni topladı. Ben de çok severek yedim. E, burada kanlıca mantarı çok oluyor. Ya, çok olduğu için de değerlendiriyorlar ve bir tanesi de tabii mantar ekmeği.